Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle piramit ve koni konusunu işleyeceğiz. Koni konusunu işleyeceğiz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başlayalım. Piramitlerle başlayalım. Dik bir piramitimiz var. Bunun şimdi dik piramitimizin tabanını istiyor. Yükseklik, yan yüz, köşeler, yan yüz yüksekliği ve ayrıtlarını istiyor. Şimdi gençler, burada T dediğim şey tepe noktasıdır. Şimdi burada şunu düşünmek lazım. Taban dediğim şey neresidir? Şu kısım değil midir? Bak şu kısım benim neyimdir? A, B, C, D olan, yani şu kısım benim neyimdir? Tabanımdır. O zaman tabanım ne olmuş oldu? A, B, C, D olmuş oldu. Yükseklik dediğim şey ise gençler, bak şuradan hop aşağıya doğru, yani tabanın üzerine tam dik olarak inen, şuradan şöyle insin. Tabanın üstüne tam dik olarak inen benim neyimdir? Yüksekliğimdir. Bu da ne olarak gösterilsin yükseklik? Küçük h ile gösterilsin. Yan yüz dediğim şey ise bak şimdi yan yüz dediğim şey burası önemli. Bak yan yüzlerden bir tanesi şurası değil midir? Yani nedir o da? A, B, T'dir. A, B, T nedir? Veya şöyle de düşünebilirsin. Yan yüzlerden birisi işte A, B, T yazalım. Yan yüzlerden A, B, T. Diğer yan yüzüm neresidir? T, B şurası. T, B, T, B, C. T, B, C. Diğer yan yüzüm nedir? Şuradan D'den başlar bu sefer. Arka kısımdan şöyle gelir. Şöyle. T, D, C'dir. T, D, C'dir. Köşeler dediği şey ise bak kaç köşesi var? 1, 2, 3, 4, 5 tane köşe var. A, B, C, D. Bir de ne var? T var. A, B, C, D. Bir de ne varmış? T var. Yan yüz yüksekliği ise mesela hepsini göstermek yerine bir tanesini gösterelim. Buradan T noktasından aşağıya doğru bir tane yükseklik çizelim. Şuraya doğru ne yapmış oldum? Bir yükseklik çizmiş oldum. Bu ne olsun? K olsun. Buraya vermiş olduğum TK da benim neyimdir? Yan yüz yüksekliğimdir. Ayrıtlar dediğim şey ise hepsini tek tek bakmak lazım. Mesela AD bir ayrıt, DC bir ayrıt, BC bir ayrıt, AB bir ayrıt, AT bir ayrıt, TC bir ayrıt, TD bir ayrıt. Ya ne yapacaksın? Bunları tek tek yazacaksın. Kaç tane olacak?
8 tane neyim olmuş olacak? Ayrıtım olmuş olacak. Hemen bakalım. Mesela başlayalım. AB diyelim. Sonra AD. Sonra DC. Sonra BC. CD de olur. BC olur. Fark etmez yani bu. Önemli değil. AT. AT. Başka ne var? TC. AT, TC. Başka ne var? B, T var. Yani şu kısım var. Bak şuradan şöyle inen. BT. Başka ne var? D'den T'ye inen var. Yani T'den D'ye inen var. Bir de ne var? TD var. Kaç tane olmuş oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ne yapmış oldu? Olmuş oldu gençler. Tabanımızı bulduk. Yüksekliğimizi bulduk. Yan yüzü, köşeler, yan yüzü yüksekliği ve ayrıtlarımızı ne yapmış olduk? Burada göstermiş olduk. Geçelim. Şimdi piramitlerin açılımına. Şimdi gençler bu da bir neymiş? Kare dik piramitmiş. Öncelikle kaç tane yüzü var? 1, 2, 3 tane yan yüzüm var. Bir tane de altta yüzüm var. Bir tane altta var. Toplamda şöyle düşün. Toplamda 4 tane yüzüm var. 1, 2 kare olduğu için 1, 2, 3, 4. Yani hepsinin etrafında dönen 4 tane neyim var? Yüzüm var. Bir tane de altta var. Toplamda kaç yüzüm var? 5 tane yüzüm var. Köşe sayısı 1, 2, 3, 4. Bir de şurası var. 5. Köşe sayısı kaçmış? 5 taneymiş. Ayrıt sayısı ise kaç tane olur? Hemen hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir de şu mor kısım var. 8. Ayrıt sayım kaç taneymiş? Demin de yaptık bunu. 8 taneymiş diyeceğim. Şimdi bunun açınımını gösterelim. Açınımı şöyle. Bak aşağısı kare olduğu için bir tane kare çiziyoruz. Şöyle bir kare çizelim. Şimdi çizmiş olduğum karelerin her bir tarafını ne çizmem lazım? Bak bunlar şekil olarak nasıl? Üçgen şeklinde değil mi? Ne çizeceğim o zaman? Bak bunlara şöyle üçgenler çizeceğim. 4 köşem var. Yani 4 yan yüzüm var. 4 tane de ne çizeceğim? Köşe çizeceğim. Yani yan yüz çizeceğim. 1, 2, 3, 4. 4 tane yan yüz. Demek ki açınımım nasılmış? Bu şekildeymiş. Şimdi bunu da geçelim gençler. Neyi vermiş bize? Dik koni ve açınımını vermiş. Hemen bakalım dik koni ve açınımına. Şimdi burada H dediğim şey yine nedir? Yüksekliktir. Yükseklik diyelim. A dediğim şey, şurada A dediğim şey ana doğrusu.
T dediğim şey tepe noktası. Geçelim. R dediğim şey yarıçap. R dediğim şey, O dediğim şey merkez. Burası tabanı. Başka neyimiz var gençler? T'de hadi bunu da yazalım. Tepe noktası. Diyelim, gösterelim. Şimdi bunları gösterdik. Şimdi buradan sonra gençler şuna dikkat edin. Burası dairenin şu kısmı, bak şurası A'sı. Burada A kısmı, yani bak bu kısım. Bu kısım da aynıdır. Orada A'dır. Şimdi iç kısmı nedir benim? Yanal alanı. Yanal alanı. Bak bu bir ne şekli? Şunu kapattığın zaman bir daire dilimine benzemiyor mu? Aynı zamanda buna ne diyebilirim? Parantez içerisinde daire dilimi. Buraya bakalım. Burada ise şurası R olsun. Çünkü burada yarıçap R olarak vermiş. Şurası R olsun. Burası nedir? Burası da taban alanıdır. Taban alanımdır. Dik koni ve açılımımız da bu kadar gençler. Bir sorumuz var. Hemen ona bakalım. Şimdi sorumuzda bize ne diyor? Şekildeki ana doğrusu 17 santim. Yani şu kenar veya şu kenar kaç santimmiş? 17 santim. Taban çapı 10 santim diyor. Taban çapı 10 santim. Şimdi taban çapı 16 olsun ya da şöyle yapalım. 16 olsun. 16 santim. Taban çapım 16 santimse küçük r'si kaç santimdir? 8 santimdir. Ana doğru yani A'sı kaç santim? 17 santim. Bak buraya yazdık 17 santim. R dediğim şey şurası. Burası kaç santim? 8 santim diyeceğim. Burasını da 8 santim olarak verdi bize. Şimdi buradan sonra neye dikkat etmem lazım? Ona bakalım öncelikle. Şimdi burası 8 verdi. Bura 17 verdi. Şimdi gençler bak şimdi buradan yukarıdan aşağıya, burası 17 ise yukarıdan aşağıya bir ne çizebilirim? Şöyle bir çizgi çizebilirim. Burası kaç derece olur? 90 derece olur. Artık şuna dikkat et. Burası şöyle mi oldu? Burası 90 derece. Burası 8 santim. Burası 17 santim. Burası da bilmiyorum x santim olsun. Bizden ne istiyor? Koninin yüksekliği. Yani bu çizdiğim benim neyim? Yüksekliğim. X santim. Yükseklik de x santim olsun. Yani diyelim ki h eşittir x santim. Bilmiyoruz ya. Öyle yazdık. Şimdi buradan sonra bunu nasıl yapabilirim? Pisagor'dan x kare artı 8'in karesi eşittir 17'nin karesi mi yapmış oldu?
X kare artı 8'in karesi 64, 17'nin karesi 289. X kare eşittir. 64'ü karşıya attığım zaman 225. X de buradan her iki tarafın karekökünü aldığım zaman bize ne gelir? 15 santim gelmiş olur. Yani h dediğim şey, yani yüksekliğim kaç santimmiş? 15 santimmiş diyeceğim. H dediğim şey eşittir 15 santim diyeceğim. Geçelim gençler. Şimdi burada bize neyi sormuş? AB yayının uzunluğunu. Şimdi şuna dikkat edelim. Öncelikle şuna bakalım. Şimdi yay uzunluğunu istiyorsa, yani şuranın yay uzunluğunu istiyorsa benim formülüm neydi? Öncelikle ne yapmam lazım yay uzunluğu formülümden? Öncelikle formülüm 2 pi r çarpı alfa bölü 360'tı. 2 pi'yi yazdım. R dediğim şey şuradan itibaren bakacaksın. R dediğim şey benim burada nedir? R dediğim şey R'si şu kısmı değil mi? Buraya gelen, buradan buraya, yani R dediğim şey burada A'dır. O zaman yazdım R yerine A. Çarpı alfa bölü ne yazmam lazım? 360 eşittir. Çünkü neden eşittir? Şuradaki yay uzunluğu aynı zamanda benim neyime eşittir? Buranın çevresine eşittir. Bu da nedir? Bunun çevresi, yani şu dairenin çevresi nedir? Çemberin çevresi nedir? 2 pi r'dir. 2 çarpı pi çarpı r'dir. Şimdi buradan sonra bak, birbirleriyle götürülenleri götürelim. İkiler birbirini götürdü. Pi'ler birbirini götürdü. Burada a çarpı alfa bölü 360 eşittir r mi kaldı? A'yı karşıya gönderdiğim zaman bölüm olarak geçer. Alfa bölü 360 eşittir R bölü A mı gelmiş oldu? Yani formülüm artık ne olmuş oldu? Alfa bölü 360 eşittir R bölü A olmuş oldu diyeceğim. Geçelim. Şimdi bir tane sorumuz var. Sorumuzda bize ne vermiş? Hemen bakalım. Bak, alfa neydi formülüm? Alfa bölü 360 eşittir R bölü A değil miydi formülüm? Bizden neyi istiyor? A'sını istiyor. Alfayı vermiş mi? Vermiş 120. Hemen yaz yerine 120 bölü 360 eşittir. R'yi biliyor muyum? Evet, 5 santim vermiş. 5 bölü A'yı biliyor muyum? Hayır. Şimdi 120 bölü 360. Bak bu bunun kaç katı? Şurası 3, şurası 1 mi? Çapraz çarpım yap. A eşittir 5 çarpı 3'ten A eşittir ne gelir? 15 santim gelmiş olur. Demek ki A kaç santimmiş? 15 santimmiş diyeceğim gençler. Geçelim.
Geçelim son sorumuza. Şimdi burada bize neyi ver? Şimdi arkadaşlar bizden alfayı istiyor. Alfayı bulurken şöyle yapacağız öncelikle. Şimdi bize AB'nin yay uzunluğunu vermiş 36 santim diye. O zaman ne yapmam lazım? 2 çarpı pi çarpı, ha bir de şöyle yazalım. Pi'yi işte 3 alın. Burada bir de bize R'yi sorsun. İkisini de sorsun. Pi çarpı A'yı kaç santim vermiş? A yazalım. Çarpı alfa bölü 360 eşittir. Neye eşit? 36'ya eşit. Şimdi buradan neyi bulmam lazım? Alfayı bulmam lazım. Şimdi 2 çarpı 3 çarpı A dediğim şey 10. Burası alfa bölü 360 eşittir 36 mı? Şimdi burası 30 60 mı geldi? Burayı da böldüğüm zaman 60'a ne gelir? 6 gelir. Alfa bölü 6 eşittir 36 ise alfa buradan kaç derece bulmuş oldum? 216 derece. 36 çarpı 6'dan 216 derece bulmuş oldum. Yazalım 216 derece. Şimdi R'si kaçtır onu bulalım. Formülüm neydi? Alfa bölü 360 eşittir R bölü A'ydı. Alfayı 216 vermiş bölü 360 eşittir. R'sini bilmiyorum. A'sı 10'muş. Şimdi bunları her birini 36'ya bölersem 36'ya böldüm 6, 36'ya böldüm 10. Hani kolay bir işlem yapabilmek için. Aşağılar birbirine eşitse R direkt buradan bana kaç santim gelmiş oldu? 6 santim gelmiş oldu. Hem R'sini buldum 6 santim, hem neyini buldum? Alfasını buldum. 216 derece diyeceğim gençler. Konumuz burada bitmiştir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.